Arkadaşlar yeni bir videomuzda bugün sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. İlk karları arıyoruz, durun. Kar bloğunu alacağız. Evet arkadaşlar, bunu bir alalım. Kar. Evet, ardından demir. Evet arkadaşlar. Demiri aldığımızda göre sonra bal kabağı alacağız. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu almayın. Bu yetersiz bal kabağı. Bu da oyulmuş bal kabağı arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte ilk kez karı inşaat edeceğiz. Kar nasıl? Bunu biliyor, biliyordunuz. İşte arkadaşlar. Bu kardan adam arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kar sayıyor her şey. Suya girdiğinde durumu gidiyor. Sıra sizde zombilere karşı demir golemler arkadaşlar. Evet. Size nasıl yaratacağınız, buradaki demir bloğunu alın. Yerleştirin arkadaşlar. Üç katlı. Böyle. Böyle yapın. Allah ya. Ve alın size demir golem arkadaşlar. Arkadaşlar bunu nasıl size? Tamam arkadaşlar. Ay hayır. Arkadaşlar bunlar da mı saldırıyor? Arkadaşlar hayır, sabah bir yerde yapmamı, gece bir yerlerde yapmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, zombi yapmayalım. Diğer bir oyun, oyunda yapalım. Wither iskelet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, V yazdığınızda çıkıyor W. Tabi arkadaşlar, demir golemlerimizi unuttuysanız burada yazın. Tamam arkadaşlar. Koyduğumuzdan göre Wither iskeletlerle karşı karşıya geliyor demir golem arkadaşlar. Çok kötü geliyor iskeletler. Uuu, uuu. Öldüler mi ya? Arkadaşlar burada dilimini yiyorlar. Arkadaşlar iki Wither iskelet geldi. Uuu, uuu. Arkadaşlar üç tane Wither iskelet. Demir golemle karşı karşıya arkadaşlar. Oh, oh my god. Öldü mü? Dur durun arkadaşlar, bir sürü yalatacağım. Sonra mükemmel bir dövüş olacak.
Tamam arkadaşlar, iki tane gördüğünüz gibi. Evet. Tamam arkadaşlar, üç tane demir golem yapıyoruz şu anda. Sizin gibi videolar en kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Size söylüyorum lütfen. Tamam arkadaşlar ve Wither iskeletler saldırıyor. İki kaşı bilme. Wither iskeletler geliyor. İki üçle mi geliyor Wither iskeletler? Arkalardan da saldırıyorlar Wither iskeletler. Çok güzel bir mücadele oluyor arkadaşlar. Wither iskeletler mi? Yoksa demir golemler mi? Oo, oo, öldü mü? Ama hayır, bunlar da ölüyor lan. Hala üç tane rakiplerine karşı koyabiliyorlar mı? Ve arkadaşlar son iki tane. Hayır, olamaz be. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Oradaki bu alan savaş alanına döndü. Bakın kemikler, kömürler. Hepsi yerlerde kaldı. Şimdi dört tane demir golem yapacağız arkadaşlar. Lütfen ama lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bunu size söylüyor, söylüyoruz. Tamam arkadaşlar, lütfen diyorum bakın, lütfen diyorum, lütfen bak. Size yalvarıyorum, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Tamam arkadaşlar, burada üç yine üç yapalım, üç üç üç. Tamam arkadaşlar, bunu sildiğimizde göre üçlü saldırı geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oldular çok kötü. Oo! Arkadaşlar! Oğlum kömürler mi burada kalıyor? Lan ölmeyin lan. Wither'lar sizi tutuyorum. Haydi ölmeyinsenize ya. Haydi Wither'lar saldırın be arkadaşlarım. Lan Wither iskelet ya. Wither iskelet ya. Hani beni seviyordun ya. Hayır arkadaşlar, demir golemler çok sağlam olduğu için, çok güçlü olduğu, olduğu için yosunlarla kendi, kendisini köylülerle koruyor. Oo! Öldü arkadaşlar. Son iki golem ve bir golem.
Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar burası savaş alanına döndü. Wither iskeletler nasıl kazanır ben de onu merak ettim ve ama maalesef kaybediyor. Evet, sadece bir dom e, e, demir golemimiz kaldı. Haydi demir golemim. Haydi be. Haydi be. Lütfen. Haydi. Hayır. Olamaz ya. Olamaz. Kaybettik arkadaşlar. Hayır. Olamaz. Evet, üç. Hadi kazanın. Lütfen kazanın ya. Hayır arkadaşlar, bunlar denizin üstünde yüzüyorlar ya. Demir golemler kaçıyorlar lan. Ve üçe karşı bir. Oo, hayır, hayır, olamaz. Hayır. Arkadaşlar çok az bir vaktimiz kaldı. Başka zombiler de yapacağız, merak etmeyin. Ve bir demir golem. Uuu, Wither iskeletler adamlaştı. Hayır, son bir artık Wither iskelet kaldı. Tamam arkadaşlar. Ve diğer videomuzda kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Buna mı ah, buna mı basacağız?